Evet arkadaşlar, yepyeni videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, bugün sadece pompalı kullanacağım arkadaşlar. Pompalı. Bir de sadece arabayla adamları ezebileceğim. Bu kadar arkadaşlar. Bir de belki kılıçla adam öldürebileceğim. Bu kadar. Sadece bugün pompalı kullanıyoruz arkadaşlar. Başka silah kullanırsam bu challenge başarısız olur arkadaşlar. Kullanmazsam başarılı olur ama. Kullanmayacağım da arkadaşlar. Bu challenge'ı başarıyla tamamlayacağız. Ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz arkadaşlar bu challenge'ı. Mesela bu pompalı değil mi? Aa yok arkadaşlar, bu pompalı değilmiş ama daha oyuna girmedik. O yüzden sıkabiliriz de. Yine de bir şey olur diye ben sıkmayayım. Ne olur ne olmaz. Belki bazı takipçilerim bir şey falan yazar. Sıktın mıktın der de. Aa arkadaşlar, kıyafet buldum. Beleş kıyafet. Neyse arkadaşlar, en azından kıyafetim de oldu. Bir de arkadaşlar kılıç bir de yumruk kullanabiliyorum arkadaşlar. Bir de arabayla bazı kişileri ezebileceğim. Bu kadar. Bakın arkadaşlar, şu an yumruk kullanıyorum. Daha yumruk da çok işe yaramıyor arkadaşlar. Kılıcım var en azından. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Şimdi bu şey var. Hemen bu geçsin, izleyelim. Bakın arkadaşlar, Baba Pro asker. Evet arkadaşlar, burada ben konuşmayacağım. Burayı izleyin siz. Evet arkadaşlar. Karşıya mı gitsem o şey mi diye diyorum da. Arkadaşlar, karşıya gitmek bence daha kolay olacak. Karşıya gideceğim arkadaşlar. Çünkü şu yana gidemem. Yana giderim de çok sıkıntı falan olur arkadaşlar diye karşıya gideceğim ben. Bakın arkadaşlar, buradayım. 2. Uçak gidiyor. Görüşürüz uçak. Gitti arkadaşlar. Hemen gene şöyle yapayım. Neyse arkadaşlar. En sevdiğim şey şu mod değil. Şu mod arkadaşlar. Neyse, geldik sayılır. Atlayacağım. Atlayacağım. 3, 2, 1 ve 0. Arkadaşlar, resmen V kelimesini ezberledim ya. Neyse, atladım arkadaşlar. Kıyafetim de üstümde. Aa, 2 numaraymışım arkadaşlar. Daha yeni fark ediyorum. Neyse arkadaşlar, atladım. İnşallah gözükürse şeyler, bir yere bakacağım. Aa, zaten direktman şeyim böyleymiş. Böyle durabilirim arkadaşlar. Şuraya ineceğim. İnşallah pompalı vardır. Hayır ya, tepe. Hayır, aç şunu.
Oh, az kalsın. Az kalsın arkadaşlar. Canımın yarısı gidiyordu. Aa, AVM çok severim. Ama arkadaşlar benim bunları almamam lazım. Çünkü bugün challenge yapıyoruz. Ve bunları kullanmamam lazım. Yok mu arkadaşlar? Burada da herhalde birisi var. Pusayım bari şuraya. Pustum arkadaşlar. Yukarıda herhalde beni bekliyor. Hareket etmeyi bıraktı. Buraya gelsin de ona dünyanın kaç bucak olduğunu göstereyim arkadaşlar. Ne yapıyor yukarıda? Neyse gidiyorum arkadaşlar. Alayım şunu. Çıktım arkadaşlar. Çıktım çıkmasına arkadaşlar burada da hiç pompalı yok ya. Bugün ben sadece pompalıyla çıkabileceğim ama. Böyle iş mi oluyor arkadaşlar? Pompalı istemediğim zamanlar oluyor. İstediğim zamanlarda hiç pompalı bulamıyorum ya. Aa, tamam aldım. Bunları alamam. Bunu da alamam. Ama tuzlu balık roketi alırım. Mermilerini de alırım arkadaşlar. Aldım. Pompalı bulmam lazım derken pompalı buldum arkadaşlar. İnanılmaz. Neyse arkadaşlar şu an pompalım var. Birilerine meydan okuyabilirim. Yanlış şey aldık. Bunu alamam maalesef. Çünkü arkadaşlar challenge yapıyorum. Challenge'da ise sadece pompalıyla adam öldüreceğim demiştim. Yani o yüzden bu challenge'ı çiğnememeliyim. Şu 4x dürbünü de atıyorum. Bu yok, bu değilmiş. Almamışım onunla ilgili bir şey. AVM alacaktım ama almadım. 3x dürbün almışım. Bunu bırakıyorum. Ve devam ediyorum. Ya arkadaşlar şunlar boş boş bana geliyor ya. İstemiyorum almak ya. AVM mermisini de at. Tamam. Ya yeter aga yeter ya. At şunları. Tamam. Oh şükür. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Yes, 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 yes. Yine şey çıktı arkadaşlar. Aa, bunu ben şey sandım ya. At, bu önemsiz. At bunların hepsini ya. Allah ya. Pompalı sandım arkadaşlar ya. Tuzlu balık roketlerini alacağım sadece. Sonra da buradan gideceğim. Hayır, almayacağım. Almak istemiyorum arkadaşlar ya. Ama anlatamıyorum. Kim sıkıyor bana? Arkadaşlar size diyeyim ben. Ben bence öldüm. O yüzden bence ben bir buralardan biraz bir tüy yiyeyim hele. Yoksa arkadaşlar ben ölürüm. Pompalı kullanmaya alışık da değilim ama sizin için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Top fırlatıcıyı şöyle yukarı bir yere beni fırlatsın. Yes, tamam. Fırlattı arkadaşlar beni. Fırlattı daha uzun gideyim diye. Evet arkadaşlar, ilerliyorum. Şurada bir şeyler var arkadaşlar. İnşallah orada araba da vardır. Evet şöyle. Aa, kullanamadım. Allah ya. Kullanamadım ya. Neyse ki elimde şu an pompalı var, bir de 6x dürbün var. En sevdiğim dürbünlerden birisi. 6x dürbün arkadaşlar. Da benim mermi de bulmam lazım. Çok sıkıntı arkadaşlar. Ya istemiyorum, istemiyorum. At şunu ya. Ya isteyen yok, isteyen yok. İsteyince olmuyor, isteyince oluyor. Garip garip şeyler arkadaşlar ya. He şükür, he şükür. Bir tane daha pompalı buldum da. Pompalının şeyinden biraz daha bulmam lazım. Mermisi. Neyse arkadaşlar, yukarı çıkayım. Yukarı. Heh. Aa, biri gelmiş. Kim o? Sıfır bilgim var arkadaşlar kimin geldiğiyle ilgili. Alayım şunu. Arabasını çalayım, kaçayım. En mantıklısı. İn şuraya. Arabanın da çıkmış hasatı. Artık arabalıktan çıkmış arkadaşlar. Aman nitroya basmayayım da araba patlar matlar, ölürüm ölürüm. Hiç uğraşamam arkadaşlar. Neyse şöyle gideceğim. Evet, doğru gidiyorum.
Arabayı bari suya girdireyim. Yok ya da ya. Suya girdirmeyeyim arkadaşlar. Ben buradan uçayım gideyim. Arabayı bırakayım. Geçer miyim arkadaşlar sence? Geçerim bence. Geçtim arkadaşlar. Şimdi devam edeceğim. Şu yukarı çıkacağım arkadaşlar. Ki bu görevi yapıp gelişmiş tuzlu balık roketi alabileyim arkadaşlar. Gelişmiş tuzlu balık roket çok güzel. Gelişmiş tuzlu balık roketi benim en sevdiğim silahlardan birisi arkadaşlar. Hadi. Görevi yapacağım arkadaşlar. Görev zaten bir şey değil. Şunları aç diyorsun arkadaşlar. Çarpılıyorsun böyle. Çarpınca canın da gitmiyor diyecektim. Adam geldi. Gel gel. Sana dünyanın kaç bucak olduğunu göstereyim. Öldü arkadaşlar. Bakayım envanterine. Yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar ya. Şu tuzlu balık roketini alacağım. Ondan sonra hemen yardımcı savaşçımı alacağım. Şuraya geldi arkadaşlar. Onu almaya gideceğim hemencecik. 23, 22, 21 hadi ya. Biraz da bunu mu kullansam diyorum da arkadaşlar. Zaten bu silah 6x dürbünü var, gayet iyi. Bence sadece bunu kullanayım. Görevi tamamladım. Ya öf. 2 saat daha bekleteceksin. 3, 2, 1, 0 işte, gel şuraya. Görev tamamlandı diyor. Hadi. Ya arkadaşlar bu niye hala bekliyor ya? Şuradan da arkadaşımı çağırayım. Ölmüş biri. Ya ben niye bu kadar noob'um bugün? Neyse arkadaşlar, o silahı yapa dursun. Ben arkadaşımı çağırayım. Ondan bir kişi öldürmüşüm. Hemen şu arabayı alayım. Şu tarafa doğru götüreyim. Götür götür, tamam. Şöyle. Tuzlu balık roketlerinin hepsini al. Ama gelişmiş. Şu roketlerden de alayım. Oh, mis gibi. Teşekkür ederim yani. Kim geliyor?
Üç ne yapıyor ya? Neyse arkadaşlar, ben bakayım. Şöyle. Oy, 37 tane var. At şunları. Aa, geldi. Şey geldi bile. 30 falan yetişemem bu arada arkadaşlar. Boş boşuna gidiyorum şu an. Boş boşuna sürüyorum bu arabayı. Şurada arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? 18 17. Yetişemem arkadaşlar ya. Çok belli yetişemeyeceğim. Ama her şeyi yaparım dedim. Suya bile atladım. Atladım arkadaşlar. Geldi ya. Çağrı kulesi kapanacak. Arkadaşlarımı da çağırmam lazım. Ama daha önemli şey Povi herhalde. Bence benim görüşüm arkadaşlar. Hadi bas. Ya da arkadaşlar, arkadaş mı daha önemli? Aa, bir çağırıyor, tamam. Bir çağırıyor, sıkıntı yok. Bir arkadaşımız çağırıyor. Evet, çağırıyor. Hadi. Povi bir çağıracak diye çok korkuyorum arkadaşlar ya. Çağırırsa bir de zaten pompalı oynamaya alışık değilim. Pompalıyla oynuyorum. Yani onu çağırırlarsa çok sıkıntı olur. Hayır. Ya bu gelişmiş tuzlu balık roket daha hızlı gitmiyor mu ya? Çok yavaş ya. Serbest bırak. Ya bir ayla çağırmadım. Bir sene yapacağın işe tüküreyim ya. Böylece gideceğim arkadaşlar. Neyse ben şunu da basayım. Daha hızlı giderim. Tuzlu balık roketi. Araba var. Araba buldum. Ki şuna. Şöyle. Ha, şöyle şu bölgeye gideceğiz. Tamam. Heh, tamam. O şeyi vermem, o savaşçıyı size. Onu size vermem. Onu ben kullanacağım arkadaşlar. Vermem vallahi. Hiç kimsenin çağırmasına izin yok. Ben çağıracağım onu. Bu da aşağıda inmemiş. Ha, inmiş. Merak etme, geldim geldim.
A good ninja patiently waits for their prey.
İşe gel. Etrafta da hiç kimse yok.
Arkadaşları çağıracağım şuradan. Arkadaşlar, bu animasyonu seviyorum da. Şimdi gelip biri beni öldürse diye çok telaşlanıyorum bu animasyonda. Hadi ya, hızlı ol. Aferin. Şimdi sen dur bakayım. Baba Pro çağırdı. Baba Pro asker. Birileri tabii. Arkadaşlar, gördünüz mü? Allah kahretsin. Şöyle vuracağım. Hayır ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Belki arkadaşım beni çağırır. Hadi çağır ya, ne olacak ya? Hayır ya. Olmaz ya. Hadi ne olur çağır. Hiç kimse yok dedim. Şu ağzımı açtım yemin ederim ya. Bunlar da şimdi beni çağırmaz. Öf ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Zaten ben pompalı sevmiyordum. Çok kullanmıyordum ama şey yaptım arkadaşlar. Bugün sizlere challenge yapayım diye, göstereyim diye yaptım arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. PUBG videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.